11 Mayıs Cumartesi sabahı sabah 9.30'da başlayacak olan iklim değişikliğinin ceviz yetiştiriciliğindeki etkileri ve alınması gereken önlemler, çözümler adı altında İspanyol danışmanımız dünyaca tanınan Federico Lopez'in vereceği eğitim ve seminere cevize yatırım yapmış, cevizden beklentileri olan herkesi Bilgi Üniversitesi'nin Haliç'teki santral kampüsüne davet ediyoruz. Bilet almak isteyenler derneğimizin web sitesine başvurabilirler. Kontenjan da sınırlı. Biletler de son 2 haftadır satışa çıktı.
Evet.
Son derece önemli bir konu. Önümüzdeki sezona hazırlıklı girmeliyiz.
Evet.
Bir yıl daha düşük kalite çıkarmamalıyız. Onun için
Bekliyoruz.
katılımın yüksek olmasını umuyorum.